Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdilerde Hakan Sapancı ile aşk yaşayan Hande Erçel yer aldığı projelerin yanı sıra yaptığı reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiriyor. Hande Erçel son olarak yüz olduğu markanın davetinde şıklığıyla göz doldururken objektiflere verdiği pozlar olay oldu keçdiğimiz günlər bir törəmdə de dekoltelini mor elbisəsi ilə boy göstərən Hafsə Nur sancaq turun Poz verirken şekilden şekile girmesini tia alan Hande Erçel sosyal medya damga vurdu. Hande Erçel'in eski aşkı, Kerem Bursi'nin yeni partneri, Haksanur Sancaktur'un taklit etmesi kıskandı mı? Yorumları da beraberinde getirdi güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, kalın.